Günaydın. Hadi gelin size bugün Oriflame cilt bakım setleri nasıl kullanılıyor onu göstereyim. Öncelikle yüzümü şöyle bir yıkadım, ıslattım. Yeni de uyandığım için. Arkasından makineme öncesinde dökmüş olduğum yüz yıkama jeliyle daha doğrusu iyice cildimi temizliyorum makinemle birlikte. Ama bu yüz yıkama jelinin içerisinde tonik de var. O yüzden ekstra toniklemeyeceğim. Birazdan görürsünüz. İkisi bir arada olan bir ürün. Makineyle ben temizliyorum. Siz normalde elinizde bir fırça, herhangi bir şeyle de yapabilirsiniz ya da olmayabilir ama makineyle olduğu zaman daha derinlemesine temizlik oluyor. Gözenekler daha güzel açılıyor, temizleniyor. O yüzden onu tercih ediyorum. Evet, yüzümü de kuruladım. Geldik göz çevresine. O gözün yumuşak olan yerleri var ya, tam alt kısmı, oraya sürmüyoruz. Kemiklerden itibaren o göz çevresinden oradan alıyor zaten alacağını. Çok fazla yaklaştırmıyoruz. Göz kremleri genelde kokusuz oluyor. Gözler çok hassas olduğu için. Ne arıyorum acaba? <laughs> Serum. Evet, sıra serumda. Serumda kremin daha aşağıya inmesini sağlıyor. Daha alt tabakalara inmesini sağlıyor. İnanılmaz derecede bir nem var. Ve kremin etkisini daha çok arttırıyor. Hangi kremi kullanacaksanız arkasından etkisini daha çok arttırıyor. Eğer cildiniz yağlıysa yazın çok fazla serum kullanmayabilirsiniz. Çok aşırı nem olduğu için terletebilir. Sonra gece ise gece, gündüzse gündüz kremine geçiyoruz. Tabii ki gündüz olduğu için ben gündüzü tercih ettim. Yüzümüzdeki 5 noktaya, tabii ben bu 5 noktayı biraz <laughs> 10'a çıkarmışım. Alnım, yanaklarım, çenem, burnum. Azar azar bırakmamız yeterli. Masaj yaparak sonra özellikle yanakları yukarı yukarı hareketlerle. İşte bu kadar.